Selam futbol sever dostlarım. Selam da futbol sarpa sarıyor. Dikkat. Bugünkü konumuz Ali Koç. Herkese ayar çekmeye çalışan Ali Koç. TFF'ye talimat veriyor. Süper Kupa tarihini değiştir. Ertele. Çünkü Olympiakos maçım var. Yabancı hakem isterim. Bunları yapmazsan sahaya çıkmam. TFF bu emirlerin hiçbirini kale almadı ve kaos başladı. Be hey mübarek adam Ali Koç. Arabistan'ı reddettin. Urfa'yı reddettin. Kastın ne senin? Galatasaray'la oynamaktan korkuyor musun? Pardon. Ali Koç Galatasaray'a da çattı. Erden Timur'u ipe çekti. Adres gösterdi. Toplumu kin ve intikama sürükledi. Ali Koç çok ayıp etti. Fenerbahçe camiası da Koç'a çanak tuttu. Asırlık dostluğa dinamit koydular. Fenerbahçe bunu hep yapıyor. Yeni yetmeler Galatasaray'ı çok kıskanıyor. Bütün başarılarını Galatasaray hile ile aldı diyerek resmen çamur atıyorlar. Hepsini anlatacağım. Doldum burama kadar. Dikkatle izleyin lütfen. Evet, futbol adına utanç dolu günler yaşıyoruz. Bunun da başını Fenerbahçe Başkanı Ali Koç ve TFF, Türkiye Futbol Federasyonu çekiyor. Ligimizin kalitesi düştü. Ezeli ve ebedi rekabete de gölge düştü. Hiç bu kadar dip yapmamıştık biz. El birliğiyle 40 paralık futbol zevkimizin içine ettik. Ali Koç TFF'ye baş kaldırdı. Ortalık toz duman oldu. Haklı mı? Haksız diyemem. Haklılık payları çok Ali Koç'un. Ama tavrı onu haksız konumuna itiyor. TFF'ye kafa tutulmaz arkadaş. TFF futbolu yönetendir. Ama yönetemiyor. Neden? Başkanlar tayinle göreve geliyordu ondan. TFF seçimleri artık tarihe karıştı. Seçim yok TFF'de. Sen gel, sen git. Yanlış burada. O yanlışı kabadayılıkla, tehditle, kurallara baş kaldırmakla, rakiplerine de dil uzatmakla düzeltemezsin Ali Bey. Akıllı ol. Megafonla taraftarını havaalanına topladığın günleri unutma. Başardın mı? Asla. Bizi şampiyon yapmazlar diyen bir başkan Fenerbahçe'nin ipini kendi eliyle çekiyor demektir. Ne demek bizi şampiyon yapmazlar? Kim güvenir sana? Hangi futbolcun güvenir bundan sonra? Hangi futbolcun aşkla sahaya çıkar? Takımı sahadan çekiyorum demek ne demek? Pes ediyorum demek. Futbolcularına sormuşsun. Hayır, maça çıkalım biz şampiyon olacağız başkan demişler. Ali Koç hala genel kurul toplayıp Fenerbahçe'yi engellemeye çalışıyor. Neden? Şampiyon olamayacağından korkuyor. Onun için de bahaneler üretiyor. Kimse bana Ali Koç TFF'ye karşı savaş veriyor demesin. Savaş böyle yapılmaz.
TFF yok ki. Kime karşı savaşıyor Ali Koç? Don Kişot mu yoksa? Yel değirmeni mi arıyor? Yoksa hedefi siyaset mi? Netlik kazandırsın buna. Futbolun ne ilgisi var bu söylediklerimle? Ali Koç Fenerbahçe'yi şampiyon yapmak için bu işlere soyunuyorsa yanlış hamamda duş alıyor demektir. Dikkat, sonunda üşütür. Ali Koç'un her adımı, her sözü yanlış. Fenerbahçe düşmanları var diyor. Rakibini düşman ilan edenin kendisi de rakibinin düşmanı olur. Bunu bilmiyorum Ali Koç. Sen bana düşman dersen ben de seni düşman görürüm. Böyle bir itham kendine düşman yaratmaktır. Futbol toplumların kaynaşması için en büyük araçtır. Onun için icat edilmiştir. Ali Bey farkında değil ama. Fenerbahçeliler Fenerbahçe Cumhuriyeti diyerek de yıllardır güçlerini ispata çalıştılar. Oysa bu topraklar üzerinde bir tek cumhuriyet vardır. O da Türkiye Cumhuriyeti'dir. Ben de bunları söylüyorum diye bana siyasete giriyorsun diyorlar. Benim videomun altına not düşen sevgili izleyicilerime teşekkürler ediyorum. İyi not düşenleri tabii ki. İnsani cesaretlerini toplayıp nezaket içinde eleştirenleri. Ama bazı kendini bilmezler de var. Onlar hala kafalarındaki ampulü yakamamış biçarelerdir. Siyasete girdim diye beni izlemeyeceklermiş. Ben de zaten onlara değil, aklı başında olan spor severlere hitap ediyorum. Onların bağnaz kafalarına benim de Türk futbolunun da ihtiyacı yok. Düğmesine basıldığında yanıp eli çekildiğinde sönen ampul olmaktan çıkın arkadaşlar. Varın gidin yalan dolanla sizi kandıranları izleyin. Kirletmeyin sayfamı. Evet. Önceki hafta Trabzonspor Fenerbahçe maçını Fenerbahçe 3-2 kazandı. Maç bittiğinde Fenerbahçeliler sevinç gösterilerinde aşırıya kaçınca Trabzonlu taraftarlar sahaya atladı. Meydan savaşı başladı, yumruklar havada uçtu. Trabzonlu'nun sahaya atlaması asla doğru değildir. Gereken en ağır cezaya çarptırılmalıdır Trabzon taraftarı. Bunda hemfikiriz. Futbolda böyle bir anarşi yok. Ama hukukta bir de tahrik unsuru var. Ali Bey nalıncı keseri gibi kendine yontuyor hep. Kazın ayağı öyle değil. Bir gazeteciye de laflarının arasında ki hakaret zincirinde etmediği hakareti bırakmadı. Terbiyesiz diyor ya. Ve o kişiyi tehdit ediyor. Eleştirmek terbiyesizlik mi? Koçun görevi bittiğinde gazeteci ondan korkmalıymış. Vay vay vay. Sen kimsin Ali Koç? Benim spor medyamdan da çıt çıkmıyor. Profil bu. Yani geldiğimiz noktada olaylar bunlar. Onun için size detayıyla anlatmaya çalışıyorum. Trabzon'da çıkan olaylardan sonra yerel seçimler var diye sahibinin sesi TFF kulağının üstüne yattı.
PFDK verilecek cezaları açıklamadı. Savsakladı. Hatta o 3 futbolcusu Fenerbahçe'nin Adana Demirspor maçında oynadı. Bunları da söyleyen yok. Püften cezaları seçim sonrasına attı PFDK. Film koptu. Başkan Ali Koç da ligden çekileceğiz diyerek yıktı perdeyi, eyledi viran. O kararı üyelerim verecek diyerek seçim sonrası 2 Nisan'da statta genel toplantı aldı. Genel kurul topladı. Toplantıdan amorf bir karar çıktı arkadaşlar. Ali Koç'un ligden çekilme kararı yumuşatıldı. Akşamdan suya kondu. 9 Nisan'da Şanlıurfa'da oynanacak Süper Kupa maçına Fenerbahçe'nin U19 takımıyla çıkacağı açıklandı. Resmen gencecik çocuklar TFF'yi protestoya karşı kullanıldı. Vahim bir olay. Hatta rivayet o ki U19 sahaya 9 kişi çıkacakmış. İlk dakikalarda oyundan atılanlar ya da sakatlananlar olacak. Takım 7 kişiden az kalınca maç mecburen tatil edilecek. Fenerbahçe hükmen yenik sayılacak. Kupa Galatasaray'a hediye edilecekmiş. Böyle bir komplo düşünmek hata değil. Cinayettir, cinayet. Gencecik çocukları daha hayatlarının başında futbolda maşa diye kullanmak insafsız bir davranıştır. Bu konuda daha sert bir dil kullanabilirim. Ama evlatlarıma saygısızlık edemem. Onlar hepimizin baş tacıdır. Geleceğimizdir. Onları bugünden hilenin içine sokup kullanmak, yoldan saptırmak Ali Koç'a yakışmaz. İyi bir aile evladına yakışmaz. İyi aile hem Koç ailesi hem Fenerbahçe ailesi. Bu mu altyapı gerçeği arkadaşlar? Buna da Ali Koç sebep oluyor. Koskoca Fenerbahçe camiası da bu yanlışa ortak oluyor. Hiç mi aklı başında bir üye yok? Çıkıp olmaz arkadaş, Fenerbahçe'yi Ali Koç'un kaprisine feda etmeyin diyecek. Yok. Kimse çıkmıyor. Nerede Fenerbahçe'nin asil ruhunu temsil eden duayenler? Ali Koç o gün tribündeki kürsüden öyle agresif ve saldırgan, öyle aşağılayıcı, hatta hakarete varan söylemlerde bulundu ki ona hoşgörüyle yaklaşanlar bile rahatsız oldu. Tribünler dakikalarca Galatasaray aleyhine tezahüratta bulundu. Ali Koç onlara alkış tuttu. Koç TFF'ye toz atmaya hazırlanırken kabak Galatasaray'ın başına patladı. Ali Bey ezeli ve ebedi rakibi ama dostu Galatasaray'a salladı. Toplumsal barış bozuldu. Her zaman dilinde Fenerbahçe'nin FETÖ kurbanı olduğu, Galatasaray'ın FETÖ'cü olduğu gibi çok tehlikeli. Haddini aşan, asırlık dostluğu zedeleyen agresif bir tavır sürdürdü. Koç'un her sözü Galatasaray'a duyduğu kinin boyunu aştığını vurguluyordu. Koç Galatasaraylı yönetici Erden Timur'u ipe çekti.
Adres gösterdi. Toplumu kin ve nefrete, intikama sürükledi. Bir Fenerbahçe başkanı da bunu yapmaz. Ona yakışmaz. Futbol rakipsiz oynanmaz ki. Hani nerede kaldı fair play? Sahadaki çimlere fair play yazdılar ama tribündeki başkan Ali Koç o çimlere nifak tohumları serpti. Fenerbahçe'yi tenzih ediyorum. O büyük camiaya saygı duyuyorum. Ama Ali Koç'a da laf söylemekten geri kalmayacağım. Hay kafana Galatasaray kadar taş düşsün Ali Bey. Ne farkın kaldı senin Amigo'dan? Nerede kaldı senin okuman, iyi eğitim alman, lisan bilmen, Türkiye'de hatta dünyada marka olman? Deden Vehbi Koç nur içinde yatsın. Hayatta olsaydı eğer sen bugün maçlarda değil kürsüden konuşmak, top topluyor olurdun kale arkasında. Ama kabahat sende değil. Sana ses etmeyen, sana yol veren Erol Bilecik ve Uğur Dündar'da ve bir cümle saygın Fenerbahçeli Zevat'ta. Ali Şen'de. Konuşsana Sayın Başkan Ali Şen. Sen sert bir başkandın ama sevecendin. Hatandan el sıkarak dönen başkandın. Yanak öpendin. Eminim takımı ligden çekme girişimini hiçbir başkan asla düşünmez. Fenerbahçe'yi bu çaresizlik deryasında boğdurmazdı. Aziz Yıldırım sonunda konuştu. U19'da sahaya çıkmayı korkak bir karar olarak niteledi. Bu karar TFF'den gelecek cezaları hafifletmek için çıkarılmış Fenerbahçe'ye yakışmayan bir karardır dedi. Tebrikler Aziz Başkan. Tek doğru söyleyen sensin. Ali Koç senin yönetiminde olsaydı bunları yapamazdı. Fenerbahçe'yi Fenerbahçe yapan ezeli rakibi Galatasaray'a bu derece aşağılayamazdı. Bugün Türk futbolunu dinamitleyen Galatasaray kıskançlığı altında ezilen Ali Koç'tur. Şampiyon olamayacağını anlayınca Galatasaray'da sarmaya başladı. Neyse ama Aziz Bey de cümlesinin arasında Galatasaray'a sallamış. Galatasaray kupalarını himmetle, duayla aldı demiş. Heyhat. Galatasaray Avrupa'dan iki kupa getirdi Aziz Başkan. Onları da himmetle, duayla mı aldı? Öyle bir söylüyorsunuz ki söylediğinizi kulağınız duymuyor. Hepiniz aynısınız. Galatasaray'ı kıskanıyorsunuz. Laf çakmadan edemiyorsunuz. Ali Koç fırsatı kaçırdı. Türk futbolundaki sorunları Galatasaray ve diğer kulüplerle el ele vererek çözmeye uğraşmalıydı. Çünkü Ali Koç Kulüpler Birliği Başkanı. Nerede kaldı bütün kulüpleri temsil etmek Ali Bey? Sen sadece Fenerbahçe'nin menfaatleri için Türk futbolunda yangın çıkartıyorsun. Ali Koç TFF'nin uygulamalarından dolayı sıkıntılıdır. Çok da haklı olabilir. Çünkü TFF tayinle gelen başkan tarafından Türk futbolunu emir komuta zinciri altında yönetmektedir.
Trabzonspor maçının cezalarını açıklamayı bile seçim sonrasına bırakan TFF yönetiminden daha ne bekliyorsunuz siz? Ali Koç haklarımız yeniyor diye gövde gösterisi yapmak da isteyebilir. El hak doğrudur, haklıdır. Büyük ve saygın bir kulüp Fenerbahçe'nin başkanı olarak TFF'ye ağırlığını koymak da isteyebilir. O da kabul. Ancak amacına varmak için Galatasaray'a ve yöneticilerine alenen hakaret edemez. Terbiyesizler diyemez. Toplumu kavgaya sürükleyemez. Riyakarlar diyemez. Ali Bey adalet istiyorsa önce kendi adil olmalı. Haddini aşmamalı. Bu olayların içine Galatasaray'ı sokmamalı. Aslanı kızdırma Bay Koç. Aslan kuşlara dokunmaz ama çok kızdırırsan seni ham yapar yutar. O kraldır, haberin olsun. Kanarya'ya benzemez. Ligden çekilme, sahaya çıkmama ve yabancı hakem olayını 3 açıdan ele alacağım. 1. Ali Koç 6 yıldır başarısızlığını gizlemek için Fenerbahçe'nin TFF tarafından engellendiğini iddia ediyor. Oysa son dakika penaltılarıyla kollanan, oyuncularına hak etmelerine rağmen kart gösterilmeyen takım da Fenerbahçe. Ali Koç'ta resmen Galatasaray fobisi var. Baktı şampiyonluk gidecek, Türkiye Kupası da Galatasaray'ın olacak. Sonuçlarını düşünmeden TFF'den Süper Kupa maçını başka bir tarihe ertelemesini istedi. Sonra da sahaya çıkmam diye gövde gösterisi yaptı. Hadi çıksa ya. Çıksın bakayım. Dümen yapıyor. Gelirleri kesilir. Maç hasılatları başa bela olur. Yabancı futbolcular serbest kalabilir çünkü birinci ligde o kadar çok futbolcu oynamıyor. UEFA'da başına dert açar. Her şey para değil. Ali Koç bende para var ben hallederim demeye getiriyor ama Ali Koç Fenerbahçe'yi kendi emelleri doğrultusunda kullanamaz. Müsaade edilmemeli. Fenerbahçe camiası da parası var diye Ali Başkan'a teslim olmaz. Neler gördü Fenerbahçe? Fenerbahçe'nin paradan önce tarihe atılmış asil ve köklü imzası var. O da unutulmasın. Madem parası var, Ali Bey de Acun gibi alsın bir kulüp, istediği gibi at koştursun. Mani olan yok ki. Hani Ali Koç başkanlığı bırakacaktı? Bırakacaksa nasıl böyle bir karar verir? Hakkı mı var? Ben gidiyorum, alın dert sizin başınıza kalsın diyebilir mi? Peki ne diyor Ali Koç? Küme düşersek o zaman başkanlıktan gitmem. Ha. Süper Lig'e çıkartır giderim. Ali Koç resmen paradoks yaşıyor. Şampiyon olmadan gitmem demek istiyor. Fenerlileri de arkasına almak için TFF'ye, Galatasaray'a kafa tutuyor. Çünkü onlara kafa tuttun mu alkış alırsın. Kimse de dur arkadaş ne yapıyorsun demiyor Ali Koç'a.
Hayret, Koç bunu ilk defa yapmıyor ki. Hatırlayın, megafonla da taraftarları havaalanına çağırmadı mı? O da bir gövde gösterisiydi. Ali Koç bu. Kafasına eseni yapar. 2006'da galip gelemedikleri Denizlispor Fenerbahçe maçına döndü. Ondan da şikayet etti. Hakemleri suçladı. Ama son dakikalarda Appiah boş kaleye golü atsaydı ne olacaktı? Hakem mi kabahatli olacaktı? Hakem golü iptal mi edecekti? Hakem mi suçlu, golü atamayanlar mı? Ali Koç iyice sapıttı. Baksanıza, TFF'ye başvurarak Fenerbahçe'nin 1959'dan önceki şampiyonluklarını da istiyor ki yarıştığı Galatasaray'ı yakalayabilsin. Ali Koç'un doğumu 1967. Doğmadığı yıllardaki şampiyonluklarını istiyor. Çok biliyor ya. Oysa Ali Koç fırsatı yakalamıştı. 6 senedir iyi bir takım kurarak 3 şampiyonluk alsa, durmadan hoca değiştirmese Galatasaray'ı yakalardı. TFF'ye çatıyor. Ama Koç'un esas amacı Galatasaray'ı yakalamak, unutmayın. Baktı yakalayamıyor, Süper Kupa maçında Galatasaray'ın karşısına çıkmaktan kaçıyor. Bunun için de camiayı kışkırtarak karar almak istedi. Koç'un yabancı hakem isteğine gelince, bu Türk hakemliğine hakarettir. Türk'ü küçümsemektir. Ya hakemlerde bıktık bu yerli başkanlardan, kulüplere yabancı başkan getirin derlerse ne olacak? <laughs> Ali Koç konuşuyor ama konuşmalarını hiçbir mantık süzgecinden geçirmiyor. 2. Ali Koç Galatasaray yöneticilerinden Erden Timur'a isim vermeden korkak bezirganlar gibi laf sallıyor. Oysa Galatasaray yenilmezlik unvanını her hafta sürdürerek 19. haftadır rekorlar kırıyor. Bütün futbol dünyası da Galatasaray'ı takdir ederken sadece Ali Koç haddini aşarak Galatasaray'a hakaret ediyor. Konuşmalarımın sebebi bunlar. Kendi içinde olsa kimse karışmaz. Bunun tek izahı var. Ali Koç başarısızlığını gizlemek için Galatasaray'a çatarak kamuoyu önünde efelik taslıyor. Baksa ya Süper Lig puan cetveline. 31'er maç sonunda Galatasaray 84, Fenerbahçe 82 puanda. Ali Koç'un 2 puan geri kalışının da sebebi ta kendisidir. Bu durumda Ali Koç aynanın karşısına geçip kendine kızmalı. Galatasaray'a değil, hırsını hala alamıyorsa kendine hakaret etmeli. Fenerbahçe'nin 6 senedir Galatasaray'ın gerisinde kalışının sebebi Ali Koç'tur. Onları sıvamak için böyle ayak oyunlarına müracaat ediyor Ali Koç. 3. Bütün bunları bilen, gören, hatta başkanından 6 yıldır şikayet eden Fenerbahçe camiası nasıl oluyor da Ali Koç'un bu koftimajör isyanına alet oluyor?
Saygın Fenerbahçe camiası bugüne kadar nice şampiyonluklar gördü. Asla ezeli rakibinin karşısına çıkmaktan kaçmadı. İki camia da asrı aşkın rekabette bir gün olsun Ali Koç'un yarattığı bugünkü açmaza düşmedi. Gerçekleri gören Fenerbahçeli bir dostum bana şöyle dedi. Fenerbahçeliler en çok Galatasaray şampiyonluğunu Aziz Yıldırım yönetimindeki Koç'la ve Koç'un başkanlığındaki son 6 senede yine Koç'la gördü. Elhak doğru. Ali Koç'a bir tavsiyem var. Ya olduğun gibi görün ya göründüğün gibi ol Sayın Başkan. Sevgi ve saygılarımla.